Anayasa Mahkemesi'nin kararını hepimiz izledik, gördük. Tabii ki Türkiye başından beri söyledik, sancılı bir süreci yaşıyor. Elbette ki demokratik siyasetin önünü kapatmak bir umutsuzluğu derinleştirir. Bu bir gerçektir. Ama biz bütün buna rağmen Türkiye bir gün barışını yakalayacağına inanıyoruz. Bizim özlemimiz bu sancılı sürecin uzamaması, herkesin yeniden düşünmesi ve gerçekte Türkiye'de halkları kucaklaştıracak bir anlayışı egemen kılmak için çaba göstermesidir. Türkiye parti kapatmakla bu sorunu çözemez. Türkiye ortak akılla, diyalogla, mantıkla ancak sorunlarını çözebilir. Tabii ki yarın parti olarak bu konuda düşüncelerimizi açıklayacağız. Daha önce aldığımız kararların arkasındayız. O kararlarımız aynı şekilde işleyecektir. Şu aşamada söyleyebileceğim bunlardır. Ben buna inanıyorum. Mutlaka demokrasi ve barış zafere ulaşacaktır. Ne kadar engellenirse engellensin ama barış ve demokrasi üstün gelecektir. Bu konuda endişem yok. Tabii ki böyle bir süreci yaşamak elbette ki insanlarda bir kırılmayı yaratır. Bu kırılmanın gerçekten çok daha yüksek noktaya taşınmaması için hepimiz bu süreci hassasiyetle izleyeceğiz. Sürecin hassasiyetini kavruyoruz. Amacımız sorunun çözümüdür. Başka da bir amacımız yok. Mücadelemiz bunun için devam edecektir. Bunun için benim yasaklanmış olmam, Aysel Tuğluk'un yasaklanması olması, 37 kişinin yasaklanmış olması siyasetin, demokratik mücadelenin biteceği anlamına da gelmez. Teşekkür ediyorum sizlere. Biz arkadaşlarımız tahmin ediyorum kısa sürede bu konuda dilekçelerini meclise ulaşacaktır. Peki.